Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. sekiz Eylül gününden herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar sekiz Eylül günü sizler için toplamda iki müsabakadan oluşan bir kombin derledim ki bu kombini aslında ben de çok beğendim arkadaşlar. Sizlerin de e, kafanıza yatarsa dilerseniz değerlendirebilirsiniz. E, maçlarımıza geçmeden önce bazı kısa hatırlatmalarım olacak ki katıl aboneliği alarak aramıza gelen yine birçok kardeşimiz oldu. E, onlara da bu video vasıtasıyla e, şükranlarımı, teşekkürlerimi iletmek isterim. E, çok güzel bir şekilde ilerliyorduk e, lig maçlarında. Hatta son paylaştığımız lig müsabakasında yanılmıyorsam on üç tahminde bulunmuştuk. on üçte on yapmıştık. E, milli maç arasına girildi ki milli maç arasında da arkadaşlar yani genelde çok sürpriz sonuçlar çıktı ama biz yine de o maçlara değinmedik. Yani milli maç arasında dahi kazandırdık arkadaşlar. Yani verdiğimiz maçlar büyük ölçüde geldi. Hatta bugün verdiğimiz Hollanda-Türkiye mücadelesinde handikaplı maç sonu bir olarak paylaşmıştık. Ki bundan dolayı bir kardeşimiz de sitemde bulunmuştu. Tabii art niyetli olduğunu düşünmüyorum. E, Gönül isterdi ki arkadaşlar tabii ki milli takımımızın kazanmasını isterdik. Hepimiz isteriz. Yalnız yani uzun bir zamandır takip ediyoruz. Milli takımımız öyle çok aman aman futbol oynayamıyor maalesef. Yani o ışığı bizlere vermiyor. Sonuçta bir tahmin kanalıyız. Burada e, tabii ki takımları izleyerek mücadelelere göre buradan tahminde bulunuyoruz. E, milli takımımızın da inşallah en kısa zamanda toparlayacağını düşünüyorum. Dilerseniz lafı uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. E, kombinimizin ilk maçı arkadaşlar e, İtalya Litvanya mücadelesi. Arkadaşlar e, İtalya son iki oynadığı müsabakada beraberliklerle ayrıldı. E, tabii her takımın inişli çıkışlı e, zamanları olabilir. E, Litvanya aslında bir basketbol ülkesi arkadaşlar Litvanya. E, yani e, çok farklı şekilde mağlup oluyor. E, Ben İtalya'ya karşı direneceklerini sanmıyorum ki İtalya'nın bu mücadelede e, yani patlama maçı olabileceğini düşünüyorum. İtalya'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. Bu maçın tercihim handikaplı iki, e, yani iki handikaptan maç sonucu bir, yani İtalya'nın en az üç farklı kazanacağını düşünüyorum. iki handikaptan maç sonu bir açılan oran bir otuz beş. İtalya'dan dediğim gibi çok çok farklı bir galibiyet bekliyorum.
Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Belarus Belçika mücadelesi. Yani Belçika, yani son performansını izleyen kardeşlerimiz de varsa ortada Belçika müthiş top oynuyor arkadaşlar. Belarus'un mücadelelerinin bir kısmını da ben izledim. Tabii ki hem canlı bahisler paylaşıyoruz hem de birçok takımın doksan dakika olmasa da en az özetlerini izliyoruz. Belarus'un futbolu arkadaşlar e, amiyane tabirle ben biraz halı saha futboluna benzettim. E, yani böyle çok amatörce, acemice işler yapıyor. Ki Belçika e, bunu ağır şekilde cezalandırır diye düşünüyorum. Tercihim deplasman iki buçuk gol üstü yönünde. E, deplasman iki buçuk gol üstüne açılan oran bir yetmiş bir. Hatta yani Belçika zorlarsa, isterse dört beş farka dahi gidebileceğini düşünüyorum. Ben tercihimi deplasman iki buçuk gol üstünde yana kullandım. Deplasman iki buçuk gol üstüne açılan oran bir yetmiş bir. Bu iki maçı kombinlediğimizde arkadaşlar İtalya Litvanya iki handikaptan maç sonu bir. Belçika, Belarus Belçika mücadelesi deplasman iki buçuk gol üstü. Bu iki maçı kombinlediğimizde iki nokta otuz gibi bir oran elde ediyoruz. Dilerseniz sizler de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz Eylül günü sizler için iki maçtan oluşan kombinimizle karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans. Her şey gönlünüzce olsun.